Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz kanala. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bu Migros'larda satılan Prenses Bebek Lollas Petite bebeğini inceleyeceğiz. Ve daha önceki videolarımda tanıttığım BİM'den alınan Lelia bebeklerle bu Migros'un Lollas Petite bebeklerini kıyaslayacağız. Hava da aşırı derecede sıcak. Neyse, Lollas Petite bebeğinin dış kutusuyla başlayalım. 3 yaş üzeri diyor. Prenses bebek. Burada diyor ki Prenses Lola'nın yeni elbisesini beğendin mi diyor. Prenses Lola'nın yeni elbisesini beğendiniz mi arkadaşlar? Lollas Petite bebeği. Burada da yine aynı şekilde Lola'nın resmi, Prenses Lola'nın yeni elbisesini beğendiniz mi yazıyor. Her yerde. Arkası da bu şekilde. Her yeri böyle çizgili defteri anımsattı yani bu kutu tasarımı bana. Yine üstte de aynı şekilde prenses ısrarla soruyor yani. Lola'nın yeni elbisesini beğendiniz mi arkadaşlar? Israrla soruyor. Anlatabiliyor muyum? Hani beğendiniz mi beğenmediniz mi yani? Neyse. Lollas Petite. Hadi bakalım açalım bakalım bebeğimizi. Ya, yırttım kutuyu. Elim yine sakat olduğu için kutuyu yırttım yine. Evet. Açıyoruz, açıyoruz. Hoppa. Böyle. Bu Lelia'nınkini de çok sevmiştim. Bunun da böyle arka tarafındaki kutunun şeyi çok hoşuma gitti. Çok güzel bence. Evet, çıkaralım bakalım kızımızı. Şöyle yine kutunun arkasını göstereyim. Pembe bir taht odası gibi. Kutunun arkası. Bebeğimizi kutudan çıkardık. Şimdi bebeği inceleyelim. Bebeğin grimsi saçları var ve saçları aşırı seyrek. Şurada hatta şu bölmede biraz kafatasının rengini görebiliyorsunuz. Ama yumuşak saçlar. Grimsi iki yandan örgülü saçları var. Şöyle göstereyim. Seyrek ama hani kel bir nokta yok. Sadece seyrekliğinden ve açık renkli bir saç olduğu için arkasını görebiliyorsunuz. Lelia'ların saçıyla kıyaslayacak olursak. Yine bunun tonuyla aynı renk gibi. Tonlar benziyor. Bunun saç kalitesiyle Lelia'nın şu açık pembe renkli bebeğinin saç kalitesiyle aynı. Lelia'nın şu kahverengi saçlı bebeğinin saç kalitesi bir tık daha iyi ve bu bebek bir tık daha gür saçları. Gözler yine cam göz tarzında. Kirpikler falan boyanmış. Küçük burnu, tatlı bir ağzı var bebeğin. Eklemler yine bu şekilde. Kollar, el. Şöyle vücudunu da göstereyim. Vücut da aynı şekilde. Diz eklemi, ayak eklemi. Diz, ayak.
Şu şekilde eklemlerimiz de aynı. Vücut ve eklem olarak Lelia ile birebir aynılar. Hiçbir farkları yok arkadaşlar. Materyali olsun, eklemin çeşitliliği olsun. Şu şekilde ten renkleri de şöyle aynı. Yani hiç neredeyse farkları yok diyebilirim. Vücut ve eklem açısından, saç kalitesi açısından da dediğim gibi zaten iki Lelia bebek birbirinden farklıydı. Gözler yine Lelia'ların yalnız gözleri arkadaşlar daha parıltılı. Bakın Lola'nın direkt cam göz, Lelia'nın gözlerinin içinde parıltılar var. Şu şekilde kahverengi gözlerin içinde daha açık kahverengi parıltıları var. Görebiliyor musunuz? Görüyor musunuz? Lola'da o parıltılar yok gözlerde. Evet, bu bebeğimiz bu şekilde pudra pembesi üzerine fuşya pembesi, çiçek, fuşya pembesi ve yeşil tabii çiçek saplarının olduğu böyle tek parça, arkadan cırt cırtlı şöyle bir elbiseyle geldi. Önde de yapıştırılmış pembe bir fiyonk detayı var. Biliyorsunuz bu bebekler gelinlikle gelmişti. Ben bunlara giydirme yapmıştım. Onların hepsinin, bunların kendi tanıtım videolarını artı giydirme videolarını da görebilirsiniz. Giydirme videolarından da Lola'nın vücuduyla da kıyaslayabilirsiniz ama dediğim gibi tamamen bütün eklemleri, vücut tipi aynı. Fark olarak gözlerindeki parıltı farklı ve yüz ifadeleri farklı arkadaşlar. Bir de burun. Şimdi şu Lelia'yı alalım biraz da. Bakın Lelia'ların, sağdaki bebek Lelia. Lelia'ların burunları daha yuvarlak. Görüyor musunuz? Lola'nın burnu bir tık daha sivri. Bakın yandan. Şöyle. Şöyle. Yani dediğim gibi bebeklerin temel farkı yüzde. O da hani yan yana gelince anlaşılabiliyor. Ve Lola'nın dudakları bir tık daha büyük. Aslında daha büyük değil. Şöyle Lola ya daha biraz gülümsüyormuş gibi bir yüz ifadesi verilmeye çalışıldığı için dudaklar o yüzden bir tık daha büyük gözüküyor. Lelia'da ise daha Yani nötr ya da bir tık belki biraz somurtuyormuş bir ifadesi var. Ama dediğim gibi Lelia'ların ifadesini daha çok beğendim. Çünkü hani gözler daha parlak, parıltılı olduğu için daha çok şey anlatıyor. Farkları bu şekilde arkadaşlar Lola ile Lelia'nın. Boy olarak aynı. Ayaklarındaki ayakkabılarda da biraz farklılık var. Yokmuş. Evet arkadaşlar, ayakkabıları falan da aynı. Yani ayakkabılar da birebir aynı şu şekilde. Hiçbir fark yok. Beyaz kemer detaylı. Bebeklerin eklemleri aynı. Saç kalitesi iki Lelia bebeğin saçları farklı olduğu için ona da aynı diyeceğim. Çünkü bu hani ikisinin ortasında bir saç kalitesine sahip. Saç kalitesi de aynı. Yalnız bunun eklemleri bir tık daha gevşek. Bakın durmuyor, görüyor musunuz? Ama bunlar bak takkadak duruyor. Bu BİM'den alınan Lelia. Eklemler daha sağlam. Eklem yerleri, eklem tarzı hani falan, eklem tarzı şu Made to Move eklemlerine benziyor. Bazı yerleri ball jointed'lara benziyor. Eklem tarzı falan birebir aynı iken Lola'nın eklemleri gevşek. Lelia'nın eklemleri gayet sıkı. Saç kalitemiz aynı. Eklemlerimizin şekli aynı. Lola daha gevşek, Lelia daha sıkı. Lola'nın donuk tek renk gözleri varken Lelia'nın parıltılı, atıyorum koyu kahve ise üzerinde açık kahve parıltılarının olduğu parıltılı gözleri var. Lola'nın burnu sivri, Lelia'nın burnu yuvarlak ve Lola biraz daha gülümsüyor ifadesi verildiği için dudak bir tık daha büyükmüş gibi duruyor. Yani bebek gülümsüyor. Lelia biraz daha nötr ve somurtuk ifadeli olduğu için dudak biraz daha küçük gözüküyor. Yani yüz ifadeleri farklı. Evet, bu şekilde. Şunu da belirteyim. Bu Lola'yı diyor ya hani burada defalarca yeni elbisesini beğendiniz mi diye. Evet, Lola'nın bu elbisesini beğendim. Buna yeni bir elbise alıp giydirmeyi düşünmüyorum. Ama bu bebekler gelinlikle gelmişti biliyorsunuz. O elbiseler de güzeldi. Başka bebeklerime giydirdim ama bunlara yakışmıyordu bence. Bunlara yedek kıyafet almam gerekti. Bir fark olarak da bunu belki düşünebilirsiniz. Tabii ki zaten kıyafeti ona göre alıyorsunuz. <laughs> Yani bebeği seçerken kıyafetine de dikkat ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda size Migros'larda satılan Prenses Bebek Lollas Petite bebeğini tanıttım. Ve BİM'den aldığım Lelia bebeklerle kıyaslamalarını yaptım. Ben şahsen Lelia'ları daha çok sevdim. Gözlerindeki parıltılarından, yuvarlak burunlu oluşlarından ve bir tık daha somurtuk yüz ifadeleri bence çok daha tatlı duruyor. Ayrıca eklemin sıkı olması çok büyük bir artı. Şimdi bunu nasıl ayakta tutacaksın mesela bak.
Bu şekilde sizin fikirleriniz nedir? Farkları yeterince anlatabildim mi sizce? <laughs> Sizin gördüğünüz benim göremediğim başka farkları var mı? Lola mı, Lelia mı? Sizce hangisi? Yoruma belirtin. Ayrıca kanala hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı, bildirimleri almak için çan ikonuna tıklamayı, beni Instagram ve TikTok'tan da aynı isimle takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.